Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Hatice Aktaş, ee, Çelik. Şimdi tekrar başlıyoruz yayınımıza. Bugün üçüncü yayınımız bu akşam. Yapmadık yapmadık, çok güzel yaptık. Yani on beş gündür yayın yapmadık. Evet, e, şimdi tekrar bir konudan daha bahsedeceğiz. Arınma tekniklerinden söz edeceğiz. Efendim hoş bulduk. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, hemen ben videonun başında bir e, duyuru yapayım kanalımızın. Lütfen bu alana ilgi duyan arkadaşlarımızı e, videolarımızı gönderin ve abone olmalarını sağlayın. Artı Trakya bölgesinde Ağustos'un dokuzunda biyoenerji şifa eğitimi, e, doğru nefes alma teknikleri ve benim eril ve dişil enerji eğitimi kitabım hediye. E, dokuzunda bir eğitimimiz var. Bilginiz olsun. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ağustos'ta da Ankara'dayım arkadaşlar. Orada da e, psikik e, ameliyatlar eğitimi ve biyoenerji, doğru nefes alma teknikleri ve aynı zamanda gene kitabımız hediye. Eril ve dişilden de bahsedeceğiz biraz. Ankara'dayız, bilginiz olsun. Evet, arınma teknikleri. Arkadaşlar arınma yolculuğu uzun bir yolculuktur aslında. Hemen patır kütür olacak bir şey değil. Ee, olabilir, neden olmasın? Eğer bir istek olursa eğitim için böyle bir organize çıkarsa ben dünyanın her yerine gitmeye hazırım. E, bu konuyu açık bırakıyorum. Çünkü en büyük idealim e, ve hizmetim benim eğitimler ve yazmak. O yüzden de ömrüm yettiği sürece e, benden sonra gelen, yani ben bedenimi terk ettiğimde benim kitaplarım, eğitimlerim bütün herkese ışık tutsun. Ee, en büyük hizmetim bu benim. Çünkü benim hayatım bu alan. Hep söylüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar arınmayı ben anlatmıştım. Fakat dediğim gibi video silindi. Ee, maalesef videoyu kaydedemedik biz o zaman Instagram'da. Ee, şimdi ben hem biraz bu dünyasal arınmadan bahsedeceğim hem de ruhsal arınmadan bahsedeceğim. Biraz olumlamadan bahsedeceğim size. Olumlamaların da arınmada çok büyük bir etkisi var çünkü kurduğumuz cümlelerin. E, fakat bunun en büyük e, arınma yöntemi daha kısa sürede, daha çabuk nasıl yapabilirim derseniz kendi içsel yolculuğunuzu e, sık sık gerçekleştirmeniz lazım. İçsel yolculuk nedir bizim için? İçsel yolculuk oturup bir meditasyon yapmak, sessiz kalmak, doğayla zaman geçirmek e, ve mümkün olduğunca zihin alanımızı temizlemek, bu boyutsal, üçüncü boyut algısından uzaklaştırmak. İşte bunlar zamanla olacak şeyler. Mesela Meryem burada kaç yıldır bu yolun içinde, bir ele alsın, kaç yıldır egoyu terk etmek, benlikleri terk etmek, onları birer birer saf dışı bırakmak zaman alıyor. Ama burada mesela insan bedeninde var olan beş elementten söz etmek istiyorum. Arınma konusunda çok büyük bir destek veriyordur bunlar. Bu beş elementten ateş, su, hava ve aynı zamanda e, toprak, su, su söylemiştim, etel. Yani bu beş elementin bedende dengeye gelmesi gerekiyor. Dengeye gelmesi içinse e, su meditasyonu, toprak meditasyonu, topraklanma dediğimiz, yani ayakları çıplak ayakla toprağa basıp derin derin nefesler almak, hava elementini içimize çekmek. Bu da bize prana tekniklerinden bahsediyor. Yani nefes, doğru nefes alma. Ondan sonra e, toprak enerjisi üretken bir enerji olduğu için, yani ektiğimiz her şeyi doğa bize verdiği için burada şükre geçmemiz lazım. Yani sık sık şükretmemiz lazım. Yani var olan, sahip olduğumuz her şeye, sağlığımıza, var olan, bu dünya boyutunda bize verilen bütün nimetlere sık sık şükretmemiz gerekiyor. Bunları yapabilirsek şükür, niyet, sevgi, bakın sevgi enerjisi, niyet enerjisi, şükür enerjisi, e, önce dilimizin değişimini oluşturup sonra da e, zihnimizin dönüştürme noktasına geldiğimiz anda artık yavaş yavaş arınma başlar. Arınma başladığı zaman zaten karma döngüleri de bozulmaya başlar. O karma gitmeye başlar. Yani e, olumsuz olan karmadan gelen bir takım e, olaylar da e, gitmeye başlar. Şimdi e, taşları kullanabiliriz arınma tekniklerinde. Aromaları kullanabiliriz. Mesela aroma nedir? İşte kokuları kullanabiliriz. Ee, evin içini mümkün olduğunca temiz ve hijyenik tuttuğumuz zaman ve evin içinde lavanta, sandal ağacı gibi kokular kullanabiliriz. Taşları kullanabiliriz. Bu taşların enerjisi çok yüksektir ve hepsi farklı farklı şekilde hizmet verir insan bedenine. En önemlisi dediğim gibi zihin alanını temiz tutmak. Bakın, günlük hayatınızda yaşadığınız her şey sizin zihin alanınızı dolar. Ve bu zihin alanını boşaltıp Tamamen saf bilinç haline dönüşebilmek için kesinlikle ya doğada bir meditasyon ya e, evin içinde bir meditasyon, e, olumsuz olan bütün enerjilere kendimizi kapatmamız lazım. Bu hemen hemen olmaz. Mesela ben şu arabesk dinlemem, hiç dinlemem. Neden? Aldığım enerji beni rahatsız eder. Çok uzun zamandır. Televizyon izlemem. E, televizyon izlersem de e, daha pozitif enerji veren bir şeyleri izlerim. E, gibi. Bunlar zamanla olacak şeyler ama hemen olmaz arkadaşlar. Tabii bu arınma dönemlerinde ne yapabiliriz mesela? E, regresyon çalışmaları, daha yükselişimizi hızlandırmak için enerji çalışmaları, işte aroma çalışmaları. Bu çalışmalar sizi hep arındırır arkadaşlar. Bir hayvana bakmak, bir yas, e, hastaya bakmak, o hastanın ihtiyaçlarını gidermek, bunlar hep bir arınmadır aslında. E, bu şekilde devam edebiliriz. E, yoga, mesela yoganın çok büyük bir önemi vardır. Her yoga yaptığınız seansta e, hem bilinçaltınız hem bedensel arınma yaşarsınız. Karmalarınız bir pul gibi dökülmeye başlar. Zikir, ama sizin bedeninize uygun olan zikri çekmeniz gerekiyor. İşte nedir? Sizin bedeninizin frekansı üç yüzlerde atıyorsa üç yüzlerde olan bir zikir çekmeniz lazım. Bunu tespit etmeniz lazım baştan. Öyle gelişigüzel zikirlere ben karşıyım. Kuantum enerjisini çok iyi bildiğim için, yani enerjinin nasıl çalıştığını bildiğim için, işte beş bin tane el vedüt çek, sonra da dengeyi boz diyenlerden değilim. Bedeninin enerjisi neyi kaldırabiliyorsa onu çek. O çektiğin zikir senin o esnada zihnindeki bütün düşünceleri, olumsuz düşünceleri senden uzaklaştırmaya başlar ve saf bilinç haline dönmeye başlarsın. Evet, e, dedikodu, yalan, bunlar da aynı şekilde arınmayı durduran şeylerdir. Çok aşırı derecede alkol kullanımı. E, beden çünkü alkolü kendinden uzaklaştırana kadar bayağı büyük bir enerji harcayacaktır. Ve bu enerjiyi harcarken de e, kısa sürede kendisini dengeye oturtturamayacaktır. E, artı mümkün olduğunca arkadaşlar su enerjisiyle iletişim kurmak. Su gizem demektir, su enerjisi ve ruhsal aleme su enerjisi kapıları açar ve içtiğiniz her şeyi şifalandırıp içebilirsiniz ve bedeninize o şifa enerjisi gider, hücreleriniz o şekilde sinyal vermeye başlar e, ve arınmaya başlarsınız. Mesela olumlamalar, Yanınızda kağıt kalem varsa birkaç tane olumlama söyleyeyim. Ben kendimde kullandığım yıllardır ve çok da büyük etkisini gördüğüm. Akşam yatmadan önce bugün bilerek ya da bilmeyerek birilerini üzdüysem özür dilerim. Kendimi üzdüysem kendimden de özür dilerim. Bakın, bilerek ya da bilmeyerek diliniz ufak bir yalan söylemiş olabilir ya da birinin hakkında konuşmuş olabilir. Sonra bir olumlama daha. Niyet ediyorum bedenimin, ruhumun, zihin alanımın şifalanmasına deyip yatabilirsiniz akşamları. Sabah da aynı şekilde niyet ediyorum günümün bolluk, bereket, sevgi, şefkat enerjisine kendimi açıyorum da diyebilirsiniz. Bu her kullandığınız söz sizin e, üst bilincinize, üst bilincinizden kaynağınıza, yani Allah'a gidecektir ve e, benim kulum benden arınma, benden şifa, benden böyle bir enerji istiyor. Şu an çünkü enerjiler çok yoğun. Ee, yazar Hatice Aktaş Instagram hesabım. Face hesabım da aynı şekilde yazar Hatice Aktaş. Bu şekilde e, bu kullandığınız sözcükler size geri dönecektir hepsi arkadaşlar. Nasıl tespit ederiz enerjiyi? Şükür hangi enerji? Yani normal bir enerji mi? Şimdi sizde enerjinin var olup olmadığını mı? Soru çok çeşitli sorulabilir. Çok çeşitli sorulabilir. O yüzden nasıl tespit edebiliriz enerjiyi? Ee, şimdi biyoenerjiyi çok kolay şekilde tespit edersiniz varlığını. Zaten ben birazdan size bir meditasyon yaptıracağım. Enerjiyi hissedeceksiniz. Evet, Erdal demiş ki evet hocam zikir için kişinin ebced değeri hesaplanıyor. Doğrudur. Ya ebced hesaplandığı halde çok ağır gelen zikirleri ben şahit oldum danışanlarımda. Ee, şimdi sen zikir çekerken aynı anda e, orada hak yasasını çiğniyorsan, hak yasasını birilerine borçlandıysan ya da birilerinin hakkında olumsuz düşüncelere sahipsen negatif enerjini kanalını açmış oluyorsun. Bir taraftan da zikir çekip pozitif enerji kanalını açmış oluyorsun. Burada enerjilerin birbirlerine e, bir teması gerçekleşiyor. Hangi taraf ağırsa kişi zikir çekerken maalesef negatif enerjiye maruz kalabiliyor. Yani bu çok iyi bir anlatım oldu.
Geçmiş bağları nasıl kesebiliriz? Geçmişteki bağları e, atasal gen ya da geçmiş yaşamlar. Şu cümleyi kullanabilirsiniz olumlu olarak. Enerjiniz yetiyorsa şayet şifa kanallarına bağlanabiliyorsanız bunlar kısa sürede gerçekleşir. Geçmiş yaşamlarımda bilerek ya da bilmeyerek birilerini üzdüysem, çok kısa yani cümleler, söylemesi de çok kolay. Ee, birilerini üzdüysem herkesten özür dilerim, kendimden de özür dilerim. Geçmiş yaşamlarımın şifalanmasına niyet ediyorum diyebilirsin. Ya da bizim gibi bir şifacıdan destek alabilirsin. Çünkü şifacıların ve rehber varlıkların e, bu kanalla sürekli şifa kanallarıyla boyutlar arası çalışmalar yaptığı için e, daha da etkili olacaktır. Çok detaylı bir konu. Kesinlikle zikir konusu çok detaylı bir konu. Ben Türkçeleşmiş bir zikir söylüyorum aslında şu anda. Bakın, bilerek ya da bilmeyerek bir tövbe, bir estağfurullah cümlesini Türkçeleşmiş halini e, anlatıyorum. Daha basit, daha kolay yöntemlerinden bahsediyorum. Çünkü bu enerjiler çok yoğun şu anda ve Yaradan gerçekten bize çok büyük destekler veriyor. Sadece yeter ki sen bu yola gir. Ben de geldim demiş. Ee, hoş geldiniz efendim. Frekansınız kaç olduğu? Ha, enerjinizin frekansının kaç olduğu mu? Aslında e, Hank Keys'in bu konuda çok güzel bir tablosu var. Bu tabloyu bulmanı tavsiye ederim. Bu tabloda kendinin hangi frekansta olduğunu görebilirsin. Benim telefonumda mevcutsa çok az örnek verebilirim. Bakalım. Ama dediğim gibi yani Hank Keys'in bu konuda ciddi anlamda çok güzel bir tablosu var. İnternetten ulaşabilirsin. Ee, orada sevgi enerjisinin kaçta attığını, öfke enerjisinin kaçta attığını hepsini söylüyor. Ee, peki kendimin bu hangi enerjide olduğunu nasıl anlarım dersen, duygu durumuna bir bak. Mesela bir hafta içinde dört gün mutlu ve neşeli misin? Üç gün mutsuz musun? Duygu durumu olarak. Burada bir e, denge bozuklukların var mı? Buradan tespit edebilirsin kendinin kaç frekansta attığını. Ben görürsem ederim. Şimdi frekans ne kadar artarsa e, gözlerde ışıltı yükseliyor. Yani gözler çok ışıldıyor arkadaşlar. E, yani benim en büyük tespitlerimden biri bu. E, frekans ne kadar yükselirse kişinin yüzüne nur dediğimiz bir nurumsu bir şey oturuyor.
Ee, artı frekansın dört yüzden, yani dört yüze yükseldiğin zaman zaten gerisi tamamdır. Artık öteki e, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, e, bine doğru yükselirsin. Zamanla ama hemen değil tabii ki. Sen iç dünyandaki çakra, çakralardaki ya da ne bileyim işte geçmiş yaşamlar, bu yaşamlar bir takım olumsuz blokajlarından kurtuldukça seni tutan, seni bağlayan, senin tutunduğun şeyleri sen yavaş yavaş bıraktıkça, teslimiyete geçtikçe, anda ve akışta yaşamaya başladıkça frekansın yükselmeye devam eder. Evet, başka sorumuz yok. Çakra temizlikleri, çakra arınmaları nasıl yapılır? Biraz ondan söz edeyim size. Arkadaşlar ben hep nefesi savunuyorum. Ee, bu alana giriş yapan ister biyoenerjist, ister e, regresyonist, ister Theta Healing, ister mindfulness, ne olursa olsun diyorum. Nefes eğitimi almalı diyorum. Yani yıllardır bu cümleyi kullanıyorum. Yıllardır nefes eğitimi mutlaka almalı, ek bir eğitim olarak ve onu bütün aldığı nefes eğitiminin danışanlarına kullanılma, kullanmalı diyorum. Çünkü ruhun gözü nefestir. Ve nefesle iyileştiremeyeceğiniz hiçbir hastalık yoktur. O yüzden nefes denildiği zaman, prana teknikleri denildiği zaman bir durup o içindeki şifacıyı ortaya çıkarmanın en iyi yollarından ve en iyi arınmalardan bir tanesidir. Şimdi çakra nefesleri vardır arınmak için. E, metafizikte nefes kullanılır. Yani nefesin kullanılmadığı hiçbir alan yok bana göre. Sufi nefesi, yogi nefesi, bir sürü bir sürü nefes teknikleri var. O yüzden sadece niyetle e, çakra nefesleri yapılabilir. İşte kök çakranın temizlenmesine, arınmasına niyet ediyorum. Ve kök çakraya odağını alıp derin bir nefes alıp kök çakrana, kuyruk sokumu bölgene nefesi verirken de oranın arındığını, şifalandığını düşünebilirsin. Bir kere niyet etmen, bir kez düşünmen yeterli. on tane al kök çakraya, on tane pelvise, on tane mideye. Uzun uzun al ve ver. Ve her aldığında yaşam enerjisini o çakralara çek. Her verdiğinde de o çakralardaki blokajların, mesela mide çakrası irade gücünü temsil eder. İrade gücünde sıkıntı varsa oradaki blokajları temizleyebilirsin, arındırabilirsin yani.
Evet, o yüzden şu an e, hem camı açtım ben hem de e, pervaneyi taktım ama gene de çok sıcak terledim. E, enerji frekansının arttığı zaman eğer bedendeki elementlerde dengesizlik varsa, ateş elementin çok yükseklerdeyse şayet terleme, sıcak basma, bir de bizim gibilerin dediğim gibi rehber üstadlar, e, biz burada sohbet ederken bu spiritüel ve tekamül yolcularına şifa ve destek amaçlı bu boyuta inerler. Hangi boyuttaysak. O yüzden de farklı enerjiler hissederiz. Şu an buranın yoğunluğu benim aslında o. Yani ben sizlere sohbet ederken hem yüksek bilincim devreye giriyor hem de rehber varlıklar destek veriyor bize. Evet, çünkü e, uyanışı e, yaşaması gereken herkesin yaşaması için çok büyük destek geliyor yukarıdan. Sadece karanlık enerjiye kapılmayın. Bu. Kapıldığınızı fark ettiğiniz an susun. Sadece susun. Hiç kimseye zarar vermemeye çalışın. Kendinize çekilin. Bu nerede yanlış bir zincirim var onu bulun. Çünkü zayıf halka, zayıf olan kişi negatife maruz kalır. Benim gibiler neden bana bunları yaptılar? Bir buçuk yıl boyunca ücretsiz şekilde destek verdim, emek verdim deyip de benim gibiler sadece ağlar. Ve karma yarattı diye onun için ağlar bir de. Ben onun için ağladım son dönemlerde. Kendilerine karma yarattılar dedim. Üzüldüm. Hak yasasını dedim bozdular. Onların adına üzüldüm. Kendi adıma değil. Soru çok hocam ama vakit yeterli değil diyor. Her zaman canlı yayınlarımız devam edecek. Sorularını hazırla, kağıt kalem al, WhatsApp'tan bana at. Hepsini birer birer cevaplayacağım. Erdal, okey. Evet, Suzan Arıkan demiş. Merhaba. Efendim merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Hizmetleriniz yolunuzda çiçek açsın. Teşekkür ederim. Hepimizin, hepimizin amin. Ben yogada nefesin faydalarını sizin sayenizde öğrendiğimden beri hastalık anlatan herkese doğru nefesi öğretiyorum. Süpersin Sunacığım, farkında olmadan sen de hizmet boyutuna geçmişsin. Üstadlara binlerce şükürler olsun, şükürler olsun. Evet, görünmeyen, bize destek veren binlerce üstadlarımız ve peygamberlerimiz var arkadaşlar. İlim kapısı açan, spiritüel kapıları açan, ruhsal boyutları bize açanlar var. Bizden önce gelip gidenler var. E, o yüzden hepsi hepsine gerçekten teşekkür ediyoruz ve şükürler olsun diyoruz.
Yok, üşütmez ben, üşütmem ben. Yaz kış kısa kollu geziyorum. O yüzden rahat ol. Evet arkadaşlar, şimdi artık sona doğru gelelim ve sonda bir güzel meditasyon yapalım. Çok ufak, hemen üç dört dakikalık e, geçmiş yaşamları şifalandırma meditasyonu yapalım. E, hemen olumlamamızı söyleyelim. Derin bir nefes alıp öncelikle kendimizi dik bir şekilde oturalım. Ayaklarımız yerde olsun. E, arınma olarak konuştuk. En azından bir arınma gerçekleştirelim. Herkes sadece derin bir nefes alıp omuriliğini dikleştirsin ve gözlerini kapatsın. Üç derin nefes alıyoruz. Benim sesimi dinleyin. Benim sesim size yol gösterecektir. Ve içinizden tekrarlayabilirsiniz niyetinizi. Bir kez daha al nefes ve yavaşça ver. Evet. Şimdi ilahi boyuttan destek alalım. Öncelikle tepe çakramızı açalım. Tepe çakramızdan üst bilincimizi, üst bilinçten de kaynağa ulaşalım. Ve şimdi derin bir nefes alalım üst bilincimizden. Yani tepe çakramızdan verelim. Ve şimdi niyetimizi yapalım. Niyet ediyoruz ve talep ediyoruz. Geçmiş yaşamlarımızdaki olumsuz olan bütün enerjilerin şifalanmasını ve bütün karma döngülerinin iyileşmesini talep ediyoruz. Sessiz kal ve bu enerji kanalına bağlan. Şimdi gökyüzünden beyaz bir şifa enerjisinin geldiğini, tam tependen girdiğini, tepe çakrandan, üçüncü göz ve boyun çakrandan kalp çakrana, kalp çakrandan mide ve mideden pelvis çakrasına ve pelvis çakrasından kök çakrasına doğru yavaş yavaş indiğini ve bütün çakralarındaki blokajları temizlediğini, arındırdığını hisset. Enerjin yükselsin, derin bir nefes al. Ve şimdi benim söylediklerimi tekrarla. Bütün anlarda, bütün boyutlarda, bütün yaşamlarda, bilerek ya da bilmeyerek birilerini üzdüysem, herkesten özür dilerim. Kendi hakkıma girdiysem, kendimden de özür dilerim.
Sessizce kal. Ve şimdi gözünün önüne bir çiçek getirmeye çalış. Hemen imgelemene gerek yok. Sadece bir çiçek düşün, bakalım ne gelecek. Evet. Yavaşça gözlerini aç. Şimdi arkadaşlar gözünün önüne direkt bir çiçek gelen kişinin arınması şu an gerçekleşti. Gelmeyen arkadaşlarımız lütfen videoyu açsın, sarsın. Bunu her gün yapsın ta ki bir çiçek gelene kadar. Çünkü boyutsal bir çalışma yaptık. Ee, o yüzden mesela bana bir pembe gül geldi. Ee, bir bakın bakalım. Gül hocam demiş. Süper, harika. Evren seni destekliyor. Yaratıcı seni destekliyor. Efendim, çok güzel yayındı. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinize buradan bol sevgi enerjisi, şefkat enerjisi gönderiyorum. Evet, gül gelmiş. Çoğu kişiye gül gelmiş. <laughs> Çok güzel. Pembe çiçek. Eşime de yapraklar geldi. Çok güzel. Harika. Yani çok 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 güzel. Şükürler olsun efendim. Şifamız kabul olmuş ve lütfen şükredelim. Şifa şükredince gerçekleşir arkadaşlar. Tekrar şükürler olsun. Evet, herkes kendine çok iyi baksın. Herkese sevgiler diliyorum. Ve ışığınız bol olsun arkadaşlar. Yola devam.